Herkese merhaba arkadaşlar. Burası Bitez plajı. Bu gördüğünüz caddenin ismi de Çökertme Caddesi. Bütün Bitez plajını dolaşıyor. Bitez bir koy. Gördüğünüz gibi şurada açık denize açılıyor şu aradan. Koy olduğu için gördüğünüz gibi deniz çarşaf gibi. Ama çok derin değil. Bayağı da açılsanız da deniz sığ kalıyor. İlerlerde biraz daha iyi yerler var tabii ki. Buraları size göstermek istedim. Şuralardan başlıyor işte. Çökertme Caddesi buradan başlıyor. Bitez plajının başları burası gördüğünüz gibi. Bu caddeyi komple size göstermek istedim sadece. Gördüğünüz gibi sol taraflarda clublar var, oteller var. Sen neymiş burası? Çobo Long Beach'miş. Burada kafeteryası, şezlongları var, barı var. Burada da şezlongları var. Kendi ona ait misafirler orada kalıyor. Burası otel Costa Bitez Han Otel. Şöyle göstereyim size. Bu tarafı da Costa Bitez Han'a ait özel beach'i var burada. Çökertme Caddesi'nde yürüyelim biraz daha. Görüyorsunuz Bitez Beach. Bitez plajı gerçekten çok yoğun. Özellikle şu an akşam saat 5 civarı. Güneş biraz daha duruldu. Öğlen çok sıcaktı çünkü.
Şimdi bir keyfin yerine gel.
Burada gördüğünüz bir restoran daha var. Deniz Beach. Burada da ona ait beach var. Daha ileride arkadaşlar daha hareketli. Evet, burası en hareketli yer Havana Beach. Havana Beach Club. Burası da Havana Beach Club'ın özel plajı. Burada bayağı bir eğlenceler oluyor. Gördüğünüz gibi dansçı kızlar var sahnede. Burası da Kumsal Beach. Bir sanatçı geliyormuş bu akşam. Ön tarafta restoranın arka tarafında plajı var. Bu cadde üzerinde market bile var gördüğünüz gibi alışveriş için.
Nargilesi varmış. Mekan değişti. Bu arada bir sokak var. Ön caddeden minibüsler geçiyor arkadaşlar. Direkt Bodrum Otogarı'na gidiyor. Yani Bodrum Otogarı'ndan buraya çok rahat erişebilirsiniz. Havalimanından da önce servisle otogara, otogardan buraya minibüsle gelebilirsiniz arkadaşlar. Regal Restoran. Bütün caddeyi size gösteremeyeceğim tabii çünkü cadde çok uzun. Bütün Bitez plajını dolaşıyor. Gördüğünüz gibi sürekli olarak yeni yeni mekanlar geliyor. Her mekanın kendi beach'i var. Şezlongların rengi değiştiği zaman zaten anlayabiliyorsunuz farklı bir mekana ait olduğunu. Burada Royal Fırın var. Pasta, börek, çörek isteyen olursa. Burada da bir otel varmış. Neymiş ismi? Yalıhan Otel. Burada Yalıhan Kafe var. Burada da beach'i var. Burada bir balık restoranı var. Balıkçı İsmet'in yeri yazıyor yukarıda. Burada Bambu adında mekan var. Yine bu bölgede güzeller var bayağı bir. Burada Bitez Yalı Camii var arkadaşlar. Ufak bir cami. Akşam saatinde geçerken gördüm. Camide ezan okunduğu zaman arkadaşlar buradaki bütün müzikler susuyor aynı anda. Herkes bu konuda gerçekten saygılı. Caminin orası bayağı bir daralmış. Burada da tabii şezlonglar var. Fakat plaj bayağı küçük burada. Bitez Yalı Camii. Blue Vibe isimli bir kafe var burada. Kafenin plajı da burada arkadaşlar. Yani plajda boş yer yok arkadaşlar. Herkes, her yer bir mekana ait. Şezlong kullanmayacaksanız boş yerler var. Şezlongları da 15-20 lira veriyorlar zaten. Daha çok yediğiniz içtiğinizden para kazanıyorlar.
Şöyle göze çarpan başka bir mekan var mı diye bakıyorum. Burası en hareketli yerler arkadaşlar. Gün içinde. Evet, burası da bir balıkçı. Bir lokal. Şöyle. Sultan Apart. Arkadaşlar burada kafesi var. Sultan Apart. Burada da hem restoran hem beach'i var. Gurla adında bir mekan burası da. Shadow daha çok kafe gibi bir yer. Nargileler var. Güzel bir beach'i var. Bitez gerçekten çok hareketli bir yer. Evet arkadaşlar, cadde uzadıkça uzuyor böyle. Bu plaj bitmiyor yani <laughs> anlayacağınız. Okaliptüs. Bu yazıyı her yerde görürsünüz arkadaşlar. Dışarıdan yiyecek içecek getirmeyin yazısı. Burası gerçekten daha iyiymiş gördüğünüz gibi. Sallanan sandalyeler. Evet, burası <laughs> gerçekten çok iyiymiş. Buraya ben de geleyim, şu tarafı da göstereyim size. Minderler. Sallanan sandalye şeklinde yapmışlar şeyleri. Şezlonglarındaki minderler bile farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mekanı görüyorsunuz. Yani burada yayılmak güzel olur. Ağaçların içinde gölgelikte hamaklar kurmuşlar. Burayı ben de beğendim gerçekten. Şezlongların yerini değiştirmeyin diye yazmışlar zaten. Burası da bayağı kalabalık. Evet, caddenin sonuna doğru geldik arkadaşlar. Yani Bitez devam ediyor ama plaj burada bitiyor. Meşhur Bitez plajı burada artık sonuna doğru geliyoruz. Ve şuradan tam manzara göstereyim size.
Evet, cadde devam ediyor arkadaşlar ama çok da ileri gitmez herhalde. Yok. Şu ilerlere kadar gidiyor. Oralar bitiyor. Hatta şezlongları artık suyun içine kadar getirmişler. Buralar biraz daha derin gibi. Yüzmek için daha müsait gibi. Komple böyle az önce yürüdüğümüz yolsa şu ileriden başladı. Size gece görüntüsü. Gerçekten gece görüntüsü de çok güzel. Yani herhangi bir beach'e girmeseniz de buradan girip yüzebilirsiniz istediğiniz gibi. Şezlonga yayılmayacaksınız. Para vermeniz gerekiyor. Bir durum yok. Benim göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.